Siz oğlum yani dayak yemiş bir sarıyı görmek istemeyenler yani varsa farklı. yayından çıkabilir. Buraya çok yüksek bir şey söylerlerse paramız Kafanıza göre takılabilirsiniz. Bak ufak ufak geliyorlar bana. Hani harbi daraldım. Abi bu ev 250 ise biz de bir şeyler atarız da alın yani yeter ki. Yani şu an hani belli yarram rolden anladığınız yok. Aynen abi Altan'da bir şu şeyler Şu konuyu ya salın. Yani. Ya harbiden anabacı düz gideceğim. Ben çalışıyorum zaten ya petrolde gidiyorum. Amına koyayım. Ya bir şey söyleyeceğim. Bir dakika geliyorum. Ya. Yani amına kodumun yerinde bak çok net bir şey söyleyeceğim size. Dur kamerada da aç. Nerede lan kamera? <laughs> amına kodumun yerinde 50 tane laf yiyorum. Tamam mı? Yok. İşte admin power yok bilmem her bu konusu her bu konusunda laf geldiği zaman kendimi açıklamaya çalışıyorum tamam mı yeri geliyor bir tane anten scripted diyor yeri geliyor bir tane bilmem ne bir şey diyor al işte abi bir saru karakteri var sunucu sahibi karakter yayıncı içerik ve insanların gözünde kahraman olan bir adam dayak yemeye bile role girebiliyor tamam mı bunu böyle bilin yayıncı, içerik ve insanların gözünde kahraman olan bir adam dayak yemeye bile role girebiliyor. Tamam mı? Bunu böyle bilin. Diğer türlü laf atıp da arkadan planını yapıp, ego kasıp, evet. her zaman head'de lider olmaya yenilmezi oynayanlara lafatın. Bana laf atmayın. Tamam mı? Konuyu böyle bağlayayım. Başka türlü anlamayacaksın. Bu bir roldür. Ee, bu bir senaryodur. Bu bir doğaçlamadır. Oyun içinde yaşadığınız şeyler Eee, çevrilemez. Ne ben sunucu sahibiyim diye. Ne Saru taşaklı bir karakter diye ki değil. Size hep onu yansıtmaya çalışıyorum. Saru yenilmez, öldürülmez. Süpermen bir karakter değil. Bu adam bir mahalle abisi. Bu adamın forsu var, delikanlılığı var. Rajon biliyor. Ama dayak da yiyebilir. Ama ölebilir de. Ama dayak da atabilir. Ama öldürebilir de. Tamam mı? Bu kadar salak salak yorumlar yapıp beni oynadığım oyundan soğutmayın. İnsanları da soğutmayın. Anlatabiliyor muyum? Yani şu an şu izlediğiniz şey hoşunuza gitmesi gereken bir şeyken hala laf ediyorsunuz. Sikeceğim amına koyayım rps'ini de ya şu yarraktan şu siktiri boktan rp olayını bu kadar ciddiye almayın arkadaş. Almayın ya oyun oğlum bu oyun lan oyun oyun. Oyun adı üstünde oyun. Oyun ya. LOL gibi, e, Counter Strike gibi Standard Deep gibi bir oyun. geri zekalı mısınız? Ya burada benim takılmam lazım normalde bunu. Ulan soru karakteri dayak yedi aman aldım ben artık soruyla oynayamam demem lazım. Chat benim yerime tribe giriyor amına koyayım. Hayır böyle boş duvar anlatıyor gibi hissediyorum oğlum kendimi. amına kodumun karakteri dayak yedi. Nokta. Bundan hoşnut olmayan varsa siktirsin gitsin sadece win kafasıyla oynayan adamları izlesin. Ya biz burada insanları destek olmaya çalışıyoruz. İnsanlar izlensin istiyoruz. Twitch'te bir sürü partner oluşsun. Bir sürü şu amına kodumun Twitch'inin başına çökmeye çalışan bir adam olmadığım için bunlar oluyor amına koyayım. Götü başı oynayan bir sürü puşluk yapan, götlük yapan adamları siklemiyorsunuz. Adam gibi işini yapan adama laf söylüyorsunuz ya. İnanılmazsınız oğlum. Bir gram adalet duygunuz yok ya.